Meram'da iki bin fidan toprakla buluşturuldu. Meram Belediyesi, Orman Bölge Müdürlüğü ve Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği İşbirliği ile Dutlukırı Kültür Parkı'nda iki bin adet dut ve sedir fidanı dikildi.
Konya'nın Merkez Meram İlçe Belediyesi Orman Bölge Müdürlüğü ve Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği işbirliğiyle Dutlukırı Kültür Parkı'nda iki bin adet dut ve sedir fidanı toprakla buluşturuldu. Dutlukırı Kültür Parkı'ndaki fidan dikim programına Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, Orman Bölge Müdürü Bekir Karacabey, Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği Bölge Temsilcisi Mahmut Alan, Türkiye İzcilik Federasyonu Kamp Müdürü Hayri Solmaz, sivil toplum kuruluşları ve beş yüzün üzerinde izci katıldı. Meram'ın her zaman yeşiliyle var ola gelmiş ve ün salmış bir ilçe olduğuna dikkat çeken Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, bu yeşil dokuyu daha da güçlendirmemiz gerekiyor diyerek daha yeşil bir Meram için herkesi ağaçlandırma çalışmalarına destek olmaya davet etti.
İnşallah güzel meramımız, yeşil meramımız daha da yeşil olacak bu çalışmalar çerçevesinde.
Orman Bölge Müdürü Bekir Karacabey de kurum olarak her türlü desteği vermeye hazır olduklarını belirtti.
Fidan desteği konusunda biz kendilerine sınırsız yardım etmeye hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği Bölge Temsilcisi Ali Doğansa, beş yıldan beri ülke genelinde sürdürdükleri Minik Ellerden Büyük İşler Tohumdan Fidana adlı projelerini anlattı.
Uygulamayı bu yıl yaptık. Daha önceki yıllarda da uygulamalarımız oldu. Bundan sonra da devam edecek.
Türkiye İzcilik Federasyonu Kamp Müdürü Hayri Solmaz da Konya İzcileri olarak Dutlukırı Kültür Parkı'nda kamp tertiplediklerini kaydederek desteklerinden dolayı Fatma Toru'ya teşekkür etti. Konuşmalardan sonra protokol üyeleri tohumdan fidan yetiştiren öğrencilere hediye verdi. Daha sonra iki bin adet dut ve sedir fidanı toprakla buluşturuldu.